Bugün blockchain teknolojisinin en güçlü uygulama alanlarından biri olarak gördüğüm oyunları, yani blok zincirin oyun dünyasıyla iç içe geçtiği Web üç oyunlarını konuşacağız. Son dönemde öne çıkan gelişmeleri hızlıca sizlere aktarmaya çalışacağım. Üç tane gündem maddem var ve bir Super Bowl haberiyle başlıyorum. Geçtiğimiz aylarda tam iki yüz milyon dolar yatırım alan Web üç oyun stüdyosu Limit Break, Super Bowl'da altı buçuk milyon dolar bütçeyle büyük bir reklam kampanyası planlıyor. Bu arada Super Bowl neydi diyenleriniz için Amerikan Futbol Ligi N F L'in final karşılaşması diyebilirim. Hatırlayacağınız gibi saha içi rekabet kadar reklamlarla da adından söz ettiren dünyanın en büyük spor temalı etkinliklerinden bir tanesinden söz ediyoruz. Ve stüdyonun en büyük ve şu an için ilk oyunu Digi Daigoku'nun ücretsiz N F T dağıtımını konu alacak olan kampanya, Free to Mint dediğimiz ücretsiz sahiplik veren N F T'leri yaygınlaştırmasıyla bizce oldukça önemli. Neden diyecek olursanız blok zinciri tabanlı oyunlar ilk denemelerini yaptığında play and earn, yani oynadıkça kazan gibi bir yaklaşım benimsiyorlardı. Ancak bu yaklaşımın kısa bir süre içerisinde sürdürülebilir olamayacağı anlaşıldı. Şimdi ise Limit Break'in başını çektiği free to own yaklaşım var. Yani oyuncuya karakterini ücretsiz verip oyuna giriş bariyerini sıfıra indirmekten söz ediyorum. Limit Break'in ekrana Q R kod koyarak geniş kitlelerle tanıştıracağı ücretsiz N F T'ler gerçek oyun meraklılarından ne kadar ilgi görecek biz de takipçisi olacağız. Aktarmak istediğim ikinci konu ise eski adıyla App Annie olan Data A I geçtiğimiz haftalarda mobil oyun pazarına dair önemli bir rapor yayınladı. Pandemide hep birlikte şahit olduğumuz gibi mobil oyunlar adeta bir patlama yaşamıştı. iki bin yirmi ikide ise bu patlamaya kıyasla mobil oyunlar pazarında bir düşüş söz konusu. Ancak buna rağmen baktığımız zaman pandemi öncesi iki bin on dokuza göre bugün mobil oyun pazarının daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Örnek verecek olursak hemen pandemiden önce Şubat iki bin yirmide mobil oyunlarda harcanan toplam para beş nokta iki milyar dolar seviyesindeyken Eylül iki bin yirmi ikide baktığımız zaman altı nokta beş milyar dolar değerini görüyoruz. Yani beş nokta ikiden altı buçuğa bir büyüme söz konusu pandemi öncesiyle bugünü kıyasladığımız zaman. Diğer yandan yine Data A I verisine göre mobilde geçirilen, mobil oyunlarda geçirilen süre iki bin on dokuzun birinci çeyreğine kıyasla iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde tam yüzde otuz beş artış göstermiş durumda. Son olarak aktarmak istediğim gelişme de bir üst düzey atama aslında. Bored Ape Yacht Club ve CryptoPunks N F T koleksiyonlarının da sahibi olan Yuga Labs, Activision Blizzard Başkanı ve operasyondan sorumlu yöneticisi Daniel Alegre'nin yeni C E O olarak atandığını duyurdu. Alegre görevine iki bin yirmi üç ilk yarısında başlayacak. Günümüz oyun dünyasının dev ismi Activision Blizzard ki bildiğiniz gibi ismi son dönemde Microsoft satın almasıyla da gündemde. Activision Blizzard'da en üst düzey isimlerden biri Alegre. Aynı zamanda tam on altı yılda Google'da çalışmış bir Google tecrübesi bulunuyor. Kuşkusuz bu hamle hem Yuga Labs için hem de diğer Web üç oyunları için, bütün sektör için oldukça kritik ve geleceğe dair de önemli bir adım. Blok zinciri tabanlı oyun dünyasından son dönemde öne çıkan üç gelişmeyi sizlerle paylaştık. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrar karşınızda olacağız. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Paribu.